Herkese iyi akşamlar. Ee, ben İbrahim Yıldırım. Oğlum Bulut Yıldırım. Ee, eşim işte gelmeden e, yemek hazırlığı yapalım dedik. E, çünkü aç gelecek karnı. Ben de yurt dışına gitmeden böyle ufak tefek tırcıyız ya, hani hünerlerimizi gösterelim dedim eşime. <clears throat> Bugünkü konseptimiz böyle ee, arkadaşlar. Kısır yaptım eşime, iç yaptım. Ee, oğlum da orada melemen yapıyor. Melemen de göster. Umarım bu kadar uğraş, çaba eşim beğenecek yemekleri. Gördüğünüz gibi erkekler kısır yapmaz diye bir şey yok. Hanımlar sade yapmıyor arkadaşlar. Ben de yapıyorum. Umarım eşim beğenecek. Güzel olacak. Ee, buyurun size gelin diyeceğim ama e, YouTube takipçilerim kim bilir nereden takip ediyorsunuz? Hepiniz uzaksınızdır. Ee, umarım kanalıma abone olmayı, e, like atmayı unutmuyorsunuzdur. Sizleri çok seviyorum. Sizlerin sayesinde büyük bir aile olacağız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Nasıl? Ee, ikram, lezzet, güzel de süsledim arkadaşlar. Bakın he. Değil mi? Çok şahane oldu. Oğlumla ne diyorsunuz bu konuda?
İyi babam, eline sağlık.
Ellerine kollarına sağlık.
Vallahi güzel de yaptım. Yemeği de çekiyorum. Bir yandan da melemen oluyor.
Çok iyi. Yağ kaçtın mı yağ sıçrar.
E, yurt dışında arkadaşlar e, böyle konsept yapamam. Çocuklarımla beraber yardım olmadan. Çünkü tek başına insan yiyemiyor. Açık konuşayım. Çünkü orada yumurta da kırsanız bir iki dilim yiyip kalkıyorsunuz. İnsanın boğazında kalıyor. Çünkü yavrularından uzak, ailemden uzak. Ben bir şey yiyemiyorum. Yapamıyorum da. Arkadaşlar umarım eee, ekip arkadaş kurduğum zaman sizlerin sayesinde büyük bir aile olduğumuz zaman arkadaşlar hep beraber yapacağız. O zaman eee, iştahlı yeriz yemeklerimizi. O zaman size güzel acılı çiğ köfteler, böyle hamur işleri falan da yaparım. Çok şahane yemeğim oldu. Bir de tadına bakayım. Bakayım nasıl olmuş. Hmm. Mükemmel arkadaşlar. Oğluma da vereyim. Oğlum da yedi.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. Çok güzel, <laughs> konuşamıyor da. Oğlum gel. Gel aşkım.
<laughs> E, e, eyvallah babacığım.
Hani on parmağımı yiyeceğim neredeyse arkadaşlar. O kadar leziz, nefis. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın.